Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Valla bugün böyle videonun içeriği benim için, sizin için inşallah keyifli, benim için de biraz yorucu geçti. Yani aslında normal rutin işler ama tabii hamile olunca biraz zorlanabiliyor insan. İlk olarak şöyle söyleyeyim, eşim evde olduğu için kahvaltı hazırlığımızı sizinle paylaştım. Ondan sonra biz ufak bir pazar alışverişi yaptık. Ondan sonra eve geldim ve mutfakta beni bekleyen o kadar çok iş var ki sadece bir kısmını paylaşabildim. Çünkü artık temizlik yaparken yarım saat, bir saat mutfakta duruyorum. Odaya geliyorum. 5-10 dakika oturuyorum, sonra tekrar geri gidiyorum. Ya da daha kısa süreli yarım saat mutfak, 10 dakika odada oturuyorum. Bu şekilde geçiyor temizlik yaptığım zamanlar. Lafı uzatmıyorum ve direkt sizi videoyla baş başa bırakıyorum.
Arkadaşlar ufaktan kahvaltı hazırlıklarına başlıyorum. Öyle özenli bir kahvaltı hazırlamayacağım. Hızlı olmasını istiyorum. Çünkü birazdan pazara da gideceğiz. Şu yumurtalarımı önceden kırayım. Ben genelde burada kırıp kasede hazır bekletiyorum. Yan tarafta da kırıyorum ki damlarsa tezgahın üzerine damlamasın. Tuzum az kaldı. Bakalım bu videoda eğer yetişirse baharatlıkların hepsini yıkayacağım. Şu sizin kenarda gördüğünüz bulaşıklar var. Onları da size göstereceğim kahvaltıdan sonra. Bunun için özellikle bir video istenmişti. Unutmazsam onu da çekeceğim. Sağında yumurta yaptığım zaman ben çırpmıyorum. Sadece şöyle sarılarını ayırıyorum. Böyle kabarık bir omletten ziyade sulu bir omlet seviyorum ben. Sadece birbirine geçmesini sağlıyorum. Şimdi bunu böyle kenarda tutacağım. Biraz da tuzu da iç içe geçsin. Bakın şöyle çıp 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 çırpmıyorum. Tamam, bu böyle tamam. Şöyle orta boydan bir tık biraz küçük iki tane patates soydum. Bunları da doğrayalım hemen. Hazırda bulunsun. Eşim uyandığı zaman pişiririm. Patatesler de tamam. Şöyle hazırladıklarımı kenara koyacağım. Şöyle çok yumuşak bir peynir almışım arkadaşlar. Krem peynir kıvamında. Şöyle alışverişte kaymak almıştık ama var olan kaymak var. Eşim çok seviyor. Normalde ben çok aramam. Alayım demem. Şimdi bunu da sofraya koyacağım. Şunu şöyle tabağa koyalım bir. Şöyle iki tane tabağımı getirdim. Ben biraz yumuşak peynir de seviyorum ama zararlı mı değil mi onu bilmiyorum. Normal, yani böyle tam yağlı olgunlaştırılmış peynir yazıyor. Tamam, iyi. Çünkü hamilelere genelde olgunlaştırılmış peynir yemeleri öneriliyor. Şöyle buraya peynir koyalım. Çünkü benim kahvaltılarda zaten peynir yemem gerekiyor. Çok olmayacaktır.
Şuraya da helva koyarız. Kabına koyuyorum. Peyniri alayım. Helvayı getireyim. Ve geldim. Alışverişte aldığımız helva. İnşallah tadı güzeldir. Aa, inanmıyorum ya. Tüh. Arkadaşlar normalde bu kısmında kapak oluyordu. Ama bunun yok. Üzüldüm şu anda. Yani dolap kokusu sinmesin diye. Neyse artık yapacak bir şey yok. Eşim helvayı da çok sever. İlki biraz kötü gelir. Neyse çok kötü gelmedi. Şu geriye kalan kısmı da şuraya koyalım. Ben bunu ne yapsam en iyisi bir saklama kabına aktarayım. Çünkü böyle olmaz yani. Şöyle koysam içim rahat etmedi. Uygun saklama kabı bulamadım. Şöyle buzdolabı poşeti getirdim. Büyük vakumlu cam kabım vardı ama annemde unutmuşum sanırım. Diğer küçüğünü aktarabilmem için de bu bayağı büyük geldi. Biraz harcadıktan sonra küçüğünü aktarırım. Teyzemlerin kendi Elazığ'da yaptıkları balı getirdim. Normalde yine onu da vakumlu saklama kabıma koyuyorum ama bulaşık makinesine attım. Bir kere yıkayayım dedim. Sürekli eşim her yediğinde çıkarıyordum ve öyle kolay oluyordu. Şimdi burada eşimin sadece kahvaltıda yiyebileceği kadar koyacağım. Ondan sonra tekrar eski yerine aktarırım. Böyle akar makar diye ekstra bir poşeti daha koyduk. Vallahi çok güzel bir bal. Sadece eşimin kahvaltıda yiyebileceği kadarını koyacağım. Kaşıkta kalanı tabii ki ben yiyeceğim şimdi. Asla lavaboya atıp ziyan etmem. Zaten çok kıymetli. Tüm nimetler kıymetlidir de işte. <laughs> Arılar devrede olunca farklı oluyor. Bu kadar koydum. Az koydum biraz. Reçel de koyacağım belki yer diye. Kalmasını istemiyorum. Şimdi şunu hemen güzelce kapatıp buradan kaldırayım. Bir de getirdim. Bundan da biraz koyalım. Ben de reçelle balı çok severim. Aslında kaşıkla koymasam mı? Direkt şöyle boşalsam daha iyi olacak. Bu da tamam. Vallahi nasıl gök gürlüyor size anlatamam. Şimdi şöyle hazırladıklarımı tepsiye alayım. Şeker kabımı da size göstermediğim yerde yıkadım. Onun için doldurmam lazım. O yüzden şöyle küp şeker koyayım. Yoksa normalde kahvaltıda küp şeker kullanmıyoruz. Çay bardaklarını da alalım. Çatal ve su bardakları. Şöyle kaymağı da alayım.
Şimdilik tamam. Şöyle çaydanlığın altını yakıyorum. Benim böyle emaye kızartma tavam var. Bunu da getirdim. Bunu da yakalım. Şu tahtanın yıkanması lazım. Bu bitmek üzere, <laughs> bir türlü buradan kaldıramadım. Şu arka tarafın düzenlenmesi gerekiyor. İnşallah kahvaltıdan sonra vaktimiz yeterse mutfağa bayağı bir hal çare getireceğiz. Ya arkadaşlar şu vakumlu cam kapları var ya, o kadar iyi oluyor ki. Düşünün ben kaç aydır biliyorsunuz tartışma konusu oldu. Kendi evime gelemiyordum doğru düzgün. Burada hani o kadar uzun süre yağ kaldı ki ne küflendi ne koktu ne bir şey oldu. Şu kadar bir yağım kaldı. Ben şimdi döküm tavama sıvı yağ koydum. Şu da telef olmasın diye bunu da aktaracağım şimdi. Şimdi buzlukta tereyağım var. Bunu ama yine de yıkamam gerekiyor. Şöyle tezgahın altına koyayım. Daha buzluktan yeni çıkardım ya. Bakın çatlayabilir, ne olur ne olmaz. Şimdi ben artık kamerayı ters çevireceğim. Elime alacağım kamerayı. Ön kameradan şu an çekiyorum. Hızlıca bir kahvaltımızı yapalım. Sonra mutfak işleriyle devam edelim. Şöyle patateslerimi alayım. Çok az zaten yaptım patatesi de. Eşim böyle bal, kaymak, reçel sevdiği için şöyle koyalım. Vallahi bir yandan kamerayı tutup bir yandan elini yakmadan yağın içine patates koymak biraz zor oluyor. İçinde su vardır diye ben böyle lap diye koyamıyorum ama şu an koyacağım vallahi. Kevgirimizi şöyle bir karıştıralım. Yine aynı yerine koyacağım. Tabii kasemi yıkayacağım, kurulayacağım. Havlu da koyarım yağını çeksin diye. Bakın şu kadar tereyağım kalmıştı. Onu da size tam gözükmüyor ama sıvı yağın üzerine koydum. Şöyle çayımı da demledim. En küçük yerde artık buranın altında yakalım. Bakalım yandı mı? Evet. Baharatlıkları hallettikten sonra ocağın üstünü de güzelce bir temizlemem gerekiyor. Patateslerim pişti. Hemen şöyle alıyorum. Arkadaşlar şöyle camı açayım bakın. Yağmur nasıl yağıyor. Çok güzel. Bu sesle kahvaltı hazırlamak çok güzel. Şöyle yumurtamızı da alalım. İnşallah kaşık içine girmez. Neyse girmedi. Şunu sıyırıp geliyorum. Şöyle. Çay da bu arada kaynadı. Biraz ocak herhalde yamuk duruyor. Bura bir aşağı doğru geliyor. Bu da pişsin. Şöyle birkaç tane de soğan halkası çıkardım. Yumurtanın üzerine de biraz pul biber döktüm. Evet, şöyle 5 tane kızarttım zaten. Bunlar da sofraya.
Şaka maka fena yağıyor ya.
Evet vallahi yağmur bayağı yağıyor. Yumurtalar tamam. Bunları da götüreceğiz. Ben bir peçetesini bunu sıyırayım. Sofraya böyle götürmeyeyim.
Şöyle soframız hazır. 2 kişilik. Karı koca sofrası diyeyim. Biri şey sormuştu. O sofradaki, o masadaki sofra bezi mi diye. Evet, biz kahvaltı yaptığımızda masa örtüsü sermiyorum arkadaşlar. Eşimleysem hani böyle çok özenmem lazım. Akşam yemeğinde belki masa örtüsü serebiliyorum. Şimdi çayları dolduracağım. Büyük bir ihtimalle mutfakta tekrar biz görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. Bakın makinede çamaşırlar vardı. Onları astım. Şimdi iptekileri de çıkardım. Şimdi bunları bir güzel katlayayım. Sonra pazara çıkacağız. Artık mutfak işleri herhalde belki pazardan sonra kalır ya da önce mutfak işlerini yapar sonra pazara gideriz. Biz hazırlandık. Dediğim gibi pazara gideceğiz. Valla mutfağa, lavabonun içine bulaşıkları koydum. Çamaşırları katladım, yerleştirdim. Ben çamaşırları ipten aldıktan sonra eğer hemen katlayıp yerine koymazsam o böyle birkaç gün yerinde bekliyor. Sonra birikiyor. O yüzden hemen yapmak en iyisi. Eşim tabii bu konuda bana çok yardımcı oldu. Bu süreçte diyeyim. Daha öncesinde de yardım ediyordu. Hatta şu an çaydanlığı falan götürüyor. Çıkalım mı?
Memnun musun benden?
Memnunum tabii. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Senden de, senden de.
Şimdi çıkalım. Pazarda büyük bir ihtimalle çekim yapamayacağım. Çünkü önceki videoda da pazar videosunda yapamamıştım. Az bir şey almıştık. Şimdi de benim klasik domates salatalığımı alacağım. Ondan sonra da bir sebze falan bakacağım. Neler var neler yok. Soğan alamayacağız herhalde. Soğan hala pahalı, marketlerde de 30 lira. Gerçi soğanı biz pazardan almıyoruz. Çıkıyor muyuz?
Hazırız aşkım, hadi çıkalım.
Tamam, çıkalım. Biriken çöpler, daha doğrusu bidonlar, su bidonları. Böyle atınca bir kere de atıyoruz. Biz bir pazara gidelim arkadaşlar. Orada çekim yapamazsam evde size aldıklarımı gösteririm. Hem de belki buzdolabına falan yerleştiririz ama baharat kavanozları beni bekliyor. Yıkanmayı, doldurulmayı.
Ben de maça giderim. Gol!
<laughs> Evet arkadaşlar, biz geldik. Hemen şöyle hızlıca size göstereyim aldıklarımızı. Şöyle dolmalık biber ve patlıcan. Sebzeler toplamda 75 lira tuttu. Şurada salatalık. Şurada kabak aldım. Valla 3 tane kabak aldım. Domates aldık. Kıvırcık limon. Bir de benim şu an sabırsızlıkla yemeği beklediğim erikler. Şimdi hemen yıkayıp biraz yiyeyim. Sonra mutfağa geleyim. Enerji kazanayım biraz. Hamilelikte canım hep ekşi şeyler çekti. Kivi, portakalı, limonu tuzluyla yedim ben. Şimdi normalde eriğin yanında biz böyle ayrıyeten tuzu ayrı bir kaba koyarız. Ama çok abartmamak için ben şöyle üstüne serpiyorum.
Şöyle. Tamam. Bunu hemen yiyeyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, eriğimi yedim. Mutfağa geldim. Bakın size sabah göstereceğim dediğim kısım. Şimdi benden bununla ilgili video isteyenler olmuştu. Neyle ilgili? O yorumu eğer her yorumu okumuyorsanız size söyleyeyim. Arkadaşlar şu Arrow'un manuel doğrayıcısı. Şu yapısını göstereyim. Bu bayağı bir uzun zamandır ben bunu temizlememiştim. Bakın şöyle yaparken kaymasın diye tabanında plastiği oluyor. Tabii ben iyice her yeri böyle aralarında pislik kalmasın diye bunu da çıkardım, yıkadım. Detaylı göstermemi istemiştiniz çünkü. Bunun içine sadece girecek tek aparat bu. Doğrayıcısı. 3 bıçaklı ama o kadar güzel iş görüyor ki yani çok küçük parça, aşırı derecede küçük parçaları bölmek istiyorsanız 10 kere yapsanız herhalde lime lime derler ya, öyle olur. Şu bıçağı direkt çok basit buraya koyması. Bunu buraya koyuyorum. Bakın etrafında herhangi bir plastik ya da böyle kapağın oturması için herhangi bir çıkıntı yok. O yüzden rastgele şu kapağı da şöyle üstüne takıyorum. Bakın şöyle taktım. Bir de şu kapağının güzel bir özelliği var. Şimdi bu açık hali. Siz saklamak istediğinizde, dolap içinde falan saklamak istediğinizde, şimdi tek elle yapamayacağım. Kapattığım halini de size göstereyim. Şu düğmeyi önce şurayı bastırıyorum. Sonra şu düğmeyi şöyle götürüyorum. Bakın. Bunu rahatça muhafaza edebilmek için dolap içinde yer kaplamasın diye. Şimdi burası biraz ani olacak. O yüzden şurayı tutarak açıyorum kilidini. Bakın hemen yukarı çıkıyor. Kilidi de açtıktan sonra kolay bir şekilde bunu da üstüne koyuyorum. Ve şöyle basıyorum. Bakın içinde bir şey yok ya, ne kadar belli. Bir kere basışımızda ne kadar dönüyor. Çok dönüyor yani. İpli rondolar gibi değil diyebilirim. İpli rondoları da kullandık ama bu gerçekten çok pratik. Ben aldığımda fiyatı biraz pahalıydı. Şu anda da belki büyük bir ihtimalle pahalı olabilir. Gerçi biz annemle gidip aldığımızda iş yerine de aldık zaten, o videodan sormuştunuz. Benim aldığıma göre bana göre fiyatı uygun geldi. Her şey çok zamlandı biliyorsunuz ama bunun fiyatı çok zamlanmamıştı. Bir de sadece şunu söylemek istiyorum. Bakın bunun markası Arrow. Bunun daha böyle alternatif olan markaları uygun fiyatlı var mıdır bilmiyorum. Belki de Arrow olduğu için bu kalitelidir. Herhangi bir çatlama, kırılma olmadı. Sadece benim tek hatam bulaşık makinesine atmak oldu. Böyle burası bu şeffaflığı gitti, biraz daha buğulu hale geldi ve böyle ufak tefek çizikler oluştu. Bu da zaten ben makineye attıktan sonra oldu.
Şimdi ben böyle size göstermek için bunu yıkamıştım ama kaldırmamıştım. Şimdi ben bunu bir yerine kaldırayım. Sonra şu arkadaki kavanozlar dolacak. Şurada size göstermem gereken bir dağınıklık var. Aman Allah'ım. Orayı bir güzelce sabunlayıp silmem gerekiyor. Oranın üstünü dolduralım. Benim dünden kalan yemeklerim vardı zaten. Onları ısıtıp yeriz. Şimdi hemen işlerimize koyulalım. Pazardan gelir gelmez direkt erik yedim. Size göstereyim dedim. Şu tripodu şuradan kaldırayım. Daha bulaşıkları bile makineye dizmedim. Mutfak gerçekten dağınık şu an. Bakın şurada uygun AVM'den aldığım şeyleri yıkamamıştım. Tabii o zaman hamileliğime denk geldiği için dedim ki ben bunları şimdi kursam, düzenlesem, yerleştirsem kullanamayacağım. Bari buralarda açık bir şekilde yağlı kalmasın dedim. Ben mutfağımın bu kısmını çok sevmiyorum. Böyle kablolar falan var, kombi var. Bana göre kombi kapalı bir yerde durması lazım. Şimdi bakın burada bile toz şekerim kalmamış. Bunların hepsini tazeleyeceğim. Bir yere aktarıp kaplarını yıkayacağım falan. Yani bakın şu tel şehriye burada ne alaka? Normalde benim burada sadece çay ve şekerim olur. Bir de tuzum olur. Şu yağdanlığım bitmiş. Sürekli büyük yağ şişesinden kullanıyordum. Ama şu zeytinyağını bu kapta kullanmak bana çok pratik geldi. Sanırım bittikçe bunun üzerini doldurup buradan kullanacağım. Çünkü hiç bakın böyle elimle rahat bir şekilde dokunuyorum. Hiç akıtma yapmadı. Belki de küçük olduğu için bakın hiç elime zerre gelmiyor. Ama tabii burada geliyor ama ben bu yağdanlığımdan da memnunum bu arada. Şurada nar ekşisi kalmış. Zaten alışverişte görmüştünüz. Aldık. Şöyle dibinde kalmış. Bunu tabii ki kullanmadan <laughs> yok etmeyeceğim. Evet. Kamerayı ters çevireyim, başlayalım biz.
Önce bir ben bunları
Bunları buradan alıyorum. Çünkü burada bayağı yağlanmış durumda. Bazıları yıkanacak dediğim gibi. Bunu alt kata koyuyorum. Alt katı da temizlemem lazım ama şu anda sadece üst kat. Daha bakın arkadaşlar şu elektrikli doğrayıcımı bile kullanmadım. Bunu almamın sebebi Arrow'dan memnun olmamam değil. Daha küçük parçaları ayırmasını istediğim için. Şu kabımı bile kullanmadım. Hepsini yıkayıp kullanacağım. Şunu da yağdanlığımın altına almıştım. Şu da tabii kendi evimde durmadığım için şöyle size tam göstereyim. Kardeşim bana hediye olarak aldığı Airfryer'ın yağlı kağıdı. Ve tabii ki burada ne var? Kalıbım var. Bunları kenara alalım. Ben her tarafa bir kere de dağıtmıyorum. Şu çakmakların hiçbiri yanmıyor sanırım. Valla bunları çöpe atacağım. Şunların içini doldururum. Şu kapaklardan çok memnunum. Böyle elime gelmişken de tekrar söyleyeyim. Bunu da çok sordunuz yorumlarda. Arkadaşlar ben bunları uygun AVM'den aldım. Ama züccaciye mağazalarından da bence bulabilirsiniz. Beşli satılıyor bunlar boy boy. Ben aldığımda fiyatı 10 liraydı. Şu an belki 20-30 olmuş mudur bilmiyorum.
Şu tuzluğumun kabı. Şurada. Bunların hepsini alacağım. Şurada da hemen köşede size gözükmeyen bıçak setim var. Sadece bu bıçak setimin tek şeyi, sıkıntısı eskidiği için bakın şunlar gidiyorlar. Kırıldılar. Ben her bir şey kesişimde o yüzden çok güvenli gelmiyor. Zorunda kalmadığım sürece bunları kullanmıyorum. Benim bu kepçe setim de hep böyle ocağın kenarındadır. Şu an farkındaysanız ocak burada. Bunları da kenara alalım. Arkadaşlar normalde ben yağ çözü çok sık kullanmıyorum. Özellikle hamile olduğum için de nefesimi de zorluyor. Bunu fark ediyorum. Ama buranın üstü yağdanlığı falan burada olduğu için çok yağlanmış. Zaten o ahşap altlığı da o yüzden aldım. Çok uygun fiyata almıştım. O yağlansın bir şey olmaz ama buranın yağlanması demek benim sürekli burayı temizlemem demek. Şimdi bu yağ çözü sıkacağım ben, biraz yumuşasın bura. Valla buraya da bir çamaşır suyu falan sürerim. Şu kısımlar yağlanmıyor ama buralarda tozlandığı için şöyle. Çünkü ben geçen gün burayı silmeye çalıştım ama bayağı yağ burada tabaka haline gelmiş. Silince geçmedi. Terlemem bile gerekebilir. Şöyle çamaşır suyunu bir kere az olmak şartıyla döküyorum. Temizlik yapınca maske de takıyorum. Ama vallahi unuttum. Şöyle bezimi ıslatayım, sabunlayayım. Geçmeyen yerleri tellerim. Hatta ben direkt teli alayım. Öyle yapayım. Ocağımı bilerek temizlemedim. Bakın nasıl tabaka haline gelmiş. İnanmıyorum ya. İşte böyle ihmal edince, sürekli düzenli temizlik yapmayınca böyle oluyor. Çünkü ben buradan her burayı temizlemeye çalıştığımda damlalar akıyor haliyle. O yüzden orayı en son yapacağım. Burayı temizlemenin tek yolu tellemek. Mat seriyordum ve işim daha kolay oluyordu. Sermiyorum artık. Biraz gözüme kalabalık geldi çünkü. Çünkü buranın rengi koyu, onun rengi biraz açık. Tam şeffaf değil. Şöyle buraları iyice telleyelim. Şimdi ben güzelce sabunladım. Bezimi koymayacağım şimdilik. Çünkü elimi böyle üstünde gezdireceğim. Bakalım yağ kalmış mı? Bir orayı durulayım. Şöyle güzelce. Şimdi elimle kontrol edeceğim. Şöyle kontrol ediyorum. Vallahi şu anlık elime gelen bir şey yok. Bakalım kurutayım, ben öyle anlarım.
Kurutayım. Özellikle zaten şu kısım ocağa yakın olan yer yağlanmıştı. Ama yok, bir şey kalmamış sanırım. Şu kurutalım. Ahşap bu ne olur ne olmaz. Yerine alıyorum. Bu küp şekerin kabını unutmuşum arkadaşlar. Normalde köşeli olana koyuyordum. Burada çok kullanışlı olmuyor. Artık buradaki bitince eski haline getiririm. Küp şekeri çok kullanmadığım için arka tarafa koyuyorum. Şu kepçe setim temizdi. Bunu temizlemiştim. Peki bunu da böyle koyalım. Adamlık için aldığım şeyi de açalım. Zaten vernikli olsaydı bu kadar uygun fiyatlı olmazdı. İnşallah içini sığar bu arada. Ben diyorum yağdanlık için ama bakalım. Çok güzel sığmıyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapsak? Ben de ters kullanırım. Ne yapayım? En iyisi ters kullanayım. Daha mantıklı. Tamam. Şimdi bu da burada dursun. Şöyle dik koymayacağım. Yan koyacağım. Çünkü bir de benim buraya hemen getireyim. Böyle elim kolum olan kaşıklığım var. Bundan 2-3 tane de alsaymışım olurmuş. Bunu da şöyle kenara koyduk. Daha şu sıvı yağımı kullanmayacağım için bunu böyle alıyorum. Kenarda dursun o. Yorumlarda biri sormuştu salça kutularını ne yapıyorsun diye. Bunu da tertemiz yıkadım. Aslında yıkamayıp başka bir kutuda kullanabilirdim ama bunda sıkıntı yok. Şimdi şunu keselim. Mesela buradaki tuzluğum biraz böyle nemlenmiş. Bunu yemeklerde kullanacağım. Şöyle şunun üstünde açalım. Hemen buraya koymayacağım. Bakın şu ağzından belli oluyor zaten. Bunun içine pirinç falan koymam lazım. Bir de tabii ki yıkamam gerekiyor. Şimdi bu tamam. Bir tane daha var. Şu kabım bu da bayağı kirlenmiş. Şöyle bunu da alalım. Buraya boşaltıyorum. Buradakini yemeklerde kullanacağım. Buradan bunların üstünü doldururum sonra. Şimdi şöyle toz şeker kabımı getirdim. Bakın zaten üstünde de yazıyor. Şimdilik tamam. Kapağını kapatalım. Bu yerine geçsin. Çay kavanozumu da getirdim. Şu altına bir şey sermek iyi oluyor arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz ama burada tuz var, şeker var. Dökülüyor yani. Tezgaha gelip şekerlenmesinden iyidir. Şunu da kapatıyorum. Bu da yerine. Un kavanozumu da getirdim.
Şu bunu da kapatalım. Bu da gitsin. Pirincimi de ekliyorum. Kapağını kapatalım. Bu da gitsin. Şimdi şöyle hunimi getirdim. Aslında şu an siz görmüyorsunuz. Yağdanlığımı yıkadım. Bu benim diğer ikinci yedek yağdanlığım. Bekleyene kadar içinin de kuruması gerekiyor çünkü vakit kaybederim dedim. Şöyle hazırda olan yağdanlığımı getirdim. Bir de yedekte de şöyle kapağım vardı. Böyle olması iyi oluyor aslında. Şimdi hemen şöyle koyup yağımızı kazası belasız ekleyelim. Getirdim. Burada bir kerelik daha vardır. Demek ki 2 litre kalmış. Böyle kapağımı da koyayım. Tamam, bu da yerine. İşlerime şöyle kısa bir mola veriyorum. Size göstereyim burayı. Baharatlıklarıma artık girmeyeceğim. Bakın yağdanlığım ve zeytinyağı burada. Kaşıklığımı da buraya koydum. Şimdi şu pirinç ve unu arka tarafa koydum. Çünkü alt katı da temizlemem gerekiyor. Buranın üstü de tertemiz oldu. Böyle ellediğimde hiç bir tabaka falan gelmiyor, yağ tabakası. Şuradaki tuzu da yemeklere kullanacağım. Bu hemen biter zaten. Bimin tuzu olduğu için çok fazla kullanmak gerekiyor. Ama bilir tuzu kullanınca öyle olmuyor. Artık eskisi kadar ayakta uzun süre kalamıyorum arkadaşlar. Şimdi de anladım ki baharatlıkları başka bir videoya aktarmam lazım. Çünkü bu video sanırım çok uzun oluyor. Ne yapalım? Ben biraz gidip dinleneyim. Ya bugün devam ederim ya da başka bir gün ben zaten size videoda gösteririm. Bakın şurada baharatlıklarımı da göstereyim. Bunların yıkanması lazım. Ben bir senedir, 1,5 senedir evliyim ve bazılarını hiç yıkamadım. Yani böyle sıklıkla yıkadığım, sıklıkla kullandıklarım. Böyle buraları falan düzenlemem gerekiyor.
Arkadaşlar videomu artık burada sonlandırıyorum. Baharatlıkları başka bir videoda da inşallah paylaşacağım. Bundan sonraki video olmaz çünkü cuma günü annemin iş yeri yemekleri videosu gelecek. Bir aksilik olmazsa pazartesi ya da salı günü baharatlıklarımı da paylaşırım sizlerle. Onları da bir düzene kavuşturmak lazım. Umarım bugün de keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.